Hepiniz hoş geldiniz. Hafta arasında yine biz karşınızdayız. Beyler siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk
Hoş bulduk sayın
Bulduk dayı.
abi.
dayım.
Benim dayım. Göbek atar. Balkon. Ne alıyorlar?
Yok yok, gel al.
Tamam.
Alt. Gel al. Gir alta, yanlardan da silah al.
Önümden adam yiyordu.
Abi içeri adam girmiş içeri.
Aldım onu. Tamam abi.
Üst tamam, iki kişi. Üçüncüleri geliyor. Hadi bakayım.
Help!
Lan nere baydı beni? Abi acil gelmeniz lazım. Gel.
Düştü.
Watch out! Help!
Allah be. Bunu
Dayı neredesin?
Can gel Can.
yukarıdaydım ben hocam da bu
Give up.
Çeker
dördüncü nereden
Your
mi?
çıktı ya? Çeker çeker.
teammates can still recall you.
Ha abi senin içine atladım ortaya.
Can kitin var mı?
<laughs>
Kitin var mı Can? Kit lazım.
Al abi.
Yan camdan girdim. İyi de ekmek yakaladım da dördüncü hiç duymadım ya. Arkamdan geldi.
Can bir koru, can bas.
Gelen varsa söyle.
Geldi Can, buradan geldi. Tam üstümde.
Baydım onu ta. Arka var gelen, dikkat et.
Bak bir tane üstte var burada. Aha bitti. Bir tane daha info veremiyorum.
Arka baygın.
Bir tane daha info veremedim.
Beni takip etsenize beyler.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Muhammed Çetin gelmiş. Aleyküm selam. Mustafa abi çok selam demiş de Mustafa abin çatışıyor,
Üstte var abi.
Takip et sen takip et.
birazdan söyleyeyim.
Hoş ver.
Şu an duymaz.
Burayı temizleyeceğiz önümüzü. Bekliyorum sizi. Sağ merdiven var.
Solda var, sağda var. Solda var.
Gel.
Sağ oynamamız lazım. Oyna.
Gel sen gel. Altımızda var. Tamam koru burayı abi biraz.
Ruşen Mehmetov aleyküm selam. Ömer Ümmer aleyküm selam reis. Perviz Hüseyinzade hoş geldin.
Merdiven sende mi ta?
Merdiven benden. Ulan. Can basacak bir şey buldum. Can oradan kimse gelmesin Can.
Sıkıntı yok abi bende.
Abi benim her an şey gidebilir herhalde, haberin olsun Yavuz abi.
Ne dünya Ceyran'a.
Tekliyor.
Alt gelebilir.
Size doğru süzülüyor.
Gel bizim buradan gel istiyorsan şuradan.
Enemies ahead!
Var daha biraz mesafe ver, 400 metredeyim.
Kaç kişi aşağı tespit ettin mi ta?
Abi en az 3. Biri daha geliyor 4.
Şu sağ olmasa aşağı oynarız da.
Siz yukarıda mısınız? Camdan mı gireyim lan ben?
Aynen.
Daha iyi gibi.
Merdivende adam var ta. Dur.
Hı?
Allah'a giremedim.
Dayı altta girdi. Alt dayı oynuyorum dayı oynuyorum. Gel gel gel.
Can bura sende.
Gelmeniz lazım acil.
Bir geldi.
Tamam abi.
Tamam ben de geliyorum.
3 kişi.
Biri de önümde, biri de benim önüm.
Help!
Oo, biri de solda.
Don't give up.
Abi hadi daha.
Help! Can still recall you.
Oha lan.
Oy, ora başka bir ekip var ta.
Abi burada da ayrıyeten var. Sağda Cihan.
Evet, evet, evet.
Arkan arkan sağ sağ sağ.
There are enemies nearby. Help!
Her taraf var her taraf. Orada. Dayı üste gelemedim mi lan?
Giremedim hocam camdan.
He?
Dayı gördün mü solu?
Ben giremedim de bunlar beni vuramazdı ki. Beni sizin oradaki vurdu. Ha, önündeki adam vurdu yandan. Vuruyordum ben bunları.
Dayı ben orayı baydım da orası
Biz
Çok o evet, evet.
3 çıktı ama.
Başka 3 kişi bastı.
şu
3'te başka takım varmış yani. Yapacak bir şey yok orada.
şuradan gelirsin diye bekledim dayı da. Bak.
Dayı Poçinki'den aldım.
Hocam çok güzel camı ayarladım ama tutmadı.
Bura boştu bak. Ha giremedim tamam.
Ama herhalde yayına girmeden önce 1 litre yakın su içtim.
Bekliyorduk işte çok kalabalık çünkü aşağı.
Göbekten dolayı giremedim galiba.
He.
<laughs> Mr. Help Me, hoş geldin, teşekkür ediyorum. Eren Boztepe hemşerim hoş geldin. Ali Poyraz hoş geldin. Muhammed Çetin'in hocam sana selamı var. Demin etkinlikte söyledi dedim, hocan orada duymaz şimdi.
Aleykümselam. Valla sağdaki adam var dedi de ta onu bile yarım duydum biliyor musun?
O Taha'ya da bir şey düzmüş, Meti'ye düzmüş efendim.
Son anda baktım.
Taha abim de Taha abim, Kral PUBG'nin ve gönlümüzün kralı Taha abime de selam olsun.
Aha. Aha. Oo.
Oy.
Oy oy oy.
Aleyküm selam.
Ve Özkan Gönül gelmiş.
Taha Reis'e bak.
Mutsuz ekip iyi yayınlar demiş.
Bekar olanları.
Vay vay, buyur işte.
<laughs>
<laughs>
Abi bak şimdi ekibi iki mutsuz iki mutluya çevirdik. Bir bekar daha aldık.
I'm recalling a teammate.
Cihan transferiyle mutluluk hormonlarımızı arttırdığımızı
Thanks.
Yükselttik.
düşünüyorum.
Ha.
Evlenmedin değil mi lan? Arada marada görüşmeyeli Cihan.
Yok abi yok.
Evet, tamam, hala mutlulardaymış abi bu da.
Dayı buggy geliyor şey markete.
Vallahi aha geldi lan. Gel gel gel. Aha gidiyor.
Tamam gitsin Taha karşılar onu.
Aha oha, bir UAZ çarptı lan.
Oo! Bana biraz lan.
Ne diyorsun ya? Dur. Dayı sakın ölme bak.
Ciğara.
Abi bana geldiler.
Mermi atılmıyor ki lan.
Evet evet.
Uzi atıyoruz.
Bir baygın. Önünden bir baydım abi.
Lan bir UMP olsa bir tane de biz bayardık.
Ay, ben sana gelene kadar. İyi misin sen?
İyi misin tabi?
Benlik bir şey yok.
Bak benim
Benlik bir şey yok.
Ben mi?
arkamda var.
<laughs>
Ben vurdum adamları.
Allah!
Aha maviye de inmiş.
Abi abi de adam var.
Vallahi var.
Hı?
Hacı abi. Bir dakika abi, Uzi'nin mermisi bile bitti yemin ediyorum.
Ay.
Hocam burada da birileri var ha.
Watch out!
Var arka var arka. Ben bıraktım geldim sana bir şey olacak diye. Arka taraf var zaten.
Arka değil. Yol karşısında da var hemen yakın.
Yol karşısı da var, en arkada var dayı işte.
Buggy'e bindi.
Enemies ahead!
Şuradan bir arayacak bir şey. Ha. Bizon olur.
Oo direkt bu garajda.
Hocam sana yardımcı olmaya geliyorum hemen.
Direkt karşı garajda.
Balkonun çatıya alsak.
Garajından çıktı mı?
Girdi girdi, bir daha girdi garaj.
3 katlı var.
Şuraya geçmiş olabilir.
Enemies ahead!
Tet yedi.
Şu katta da sarı bir şey vardı ya.
Help!
Ya ok atayım dedim. Tamam sıkıntı yok.
Geliyorum geliyorum Mustafa abi.
İki kişi var. 3 katlı da.
Birini yakaladım. Diğerini de geçirtmem.
Canı sıfırdı dayı, ok atayım dedim ya. Evet.
Help!
Allah.
Allah.
Yapma.
Görüyormuş. Tamam tamam beni çekemez de. Merdivene indi, arkadaşına iniyor.
Bomban var mı Mustafa abi?
Bombam olsa zaten yaşar mı onlar sence orada?
O arabanın iki lastiğini de kim aldı?
Adamlar çok pis tarıyorlardı. Ah be, yanlış yaptık orada, adam adamını kaldırdı. Kadir Ceylan hoş geldin. Padişah hoş geldin. Akbar Ahmaydi aleykümselam. Yağız Demir hoş geldin. Öğretmen hanım hoş geldin. Ne diyor? O zaman oldu Mustafa hocama fazla yüklenmeyin demiş. Özkan abi. Ha o
Lan ne kadar.
Nereye?
gene baygın.
Çektiniz mi bu sefer?
Aynen, bir daha var.
Biri daha var ama.
Tamam abi şu oku atayım ya. Nerede? Kaçıncı kat?
En üst kattaydı.
Gram oynamıyor.
Oynuyor oynuyor.
Var mı adam orada?
Oynayak, oynayak, oynayak. Var bir kişi var. Şey attı.
<laughs> C4'e patladı.
Sen mi attın? Bak bu tarafta adam vardı beyler, dikkat edin.
He.
Enemies ahead!
Ulan o kadar ok attık daha. <laughs> Ok atacağız diye bayıldık bile.
Vallahi adam geldi.
<laughs>
Gelip C4'e patlamak istedi abi.
C4'e nasıl patladı adam?
Abi adam oka bayılmam demiş hocam.
Beğenmemiş abi belki.
Beğenmemiş.
Demek ki bu ok hiçbir şeye yaramıyor abi.
İyisini bulamamışsın hocam.
Şu neydi Koreli dayı oynuyordu ya.
Abi bu her güncelleme sonrasında biz böyle problem mi yaşayacağız arkadaş?
Ne için ula?
Benim oyunum çok yavaş ya.
Şeydedir.
Aa adam uçuyor dayı karşımızda süpürgeyle.
Hele.
Buraya.
Enemies ahead.
Buraya geçti.
Nerede?
Enemies ahead.
Bak orada da pusu varmış. Ya sizin oynayacağınız
Bana doğru mu geldi lan?
Buraya geldi geldi önümüze geldi.
oyunun var ya be. Tam şurada pusu var beyler bak şurası.
Watch enemies ahead.
İşaretlenmiyor ki. Şurası.
Watch out.
Ekstra adam var orada.
Dayı paraşütlü uçan nereye geldi paraşüt?
Önümüzde bu mavide diyorum ya.
Watch out.
Şu yandaki mavide.
Watch out.
Hangisini baydın Can?
Hayır market tarafı var.
Allah!
Arkamda var Can.
Arkam var.
Seni nasıl alacağız? Dur bakayım. İyi misin?
İyiyim iyiyim abi.
Benim kaldırmam var tam sıkıntı.
Mavi eve girersem sıkıntı yok.
Oraya bir atabilirsem zaten kendimi. Sol var, şurası var.
Enemies ahead.
Hmm. Düşman yok değil mi Mustafa abi?
Yok olsa bir risk attık bakayım. Geldim.
Gel abi. Kitin var mı Mustafa abi?
Kit yok. 3 tane sargım var.
Yok yok, sargı var abi.
Dayı bu mavideki ne oldu mavideki?
Mavidekini Cihan vurdu da arkadaşı karşıdaki balkonluya geçmiş.
Mavi önünüze yatmıştı, onu vurdum da.
Bir işaretiniz var mı? Ben anlamadım.
Ne var mı Can?
Arka balkonlu da ta.
Ha tamam gördüm en arka balkon. Tamam dayı.
Hı?
O kalkanı nasıl açtın Can?
Gelmiş mi kalkan özelliği?
Geldi mi abi?
Nasıl açtın o kalkanı?
Balkonda. O zaman gelmiş.
Ben açmadım abi.
Buraya 4 kişi yanaşalım mı?
Balkonluda mı? Tek mi abi? Bak arkada bir kişi daha var.
Şu an balkonda da abi.
Bak biz.
Aşağı atladı kaçıyor. Yemin ederim ki canı bir ya.
O ta nereye kaçtı?
Skula doğru kaçtı abi ya.
Abi.
Cihan'ı vuran bir kişi vardı abi.
Nereye kaçtı abi adam?
Toki'ye Toki.
Bu olabilir hocam. Geri çekilmiş olabilir.
Yok yok ikiydi.
Hayır hayır şu tarafta adamlar var abi.
Watch out.
İkiydi dayı ikiydi.
Gördüm adamlar.
Oo acayip kastı ha. Oo, benim size de
Kaldırmaya gitmiş. Aa araba geldi.
Araba.
Enemies ahead.
Benden çok yedi ya.
bu gitti.
Altımda adam var. Buggy oynadı.
Bak Cihan seni vuran burada.
Enemies ahead.
Bunlar mı abi?
Buggy baygın.
Ha.
Sarı eve girdi.
Enemies ahead.
Ha, merdivenden çıkıyor. At bombayı oynuyor hocam.
Tam neresinde dayı?
Bilmiyorum ki, DBS var, gel gireriz. Sen daha salla istiyorsan.
Bunu ben adamla vurdum ha. Ulan.
Çıkmış ki.
<laughs>
Orada mı?
Bak lan hiç ses seda da vermiyor. O da pompalı.
Adam burada burada önümde.
Geldik. Canı sıfır daha.
Helalsin dayı. Biri daha var.
Kilise taraf var. Bir kişi daha mı var burada?
Ben ses ayak izi gördüm de bug olabilir.
Nerede?
Kilise tarafı var abi.
Bug'dır o, bak bak. Ha, ne atıyor la o? Oğlum bir balon ver la. Ana bir balon ver. Ölmeden oyu.
Hayır hayır hayır, burada yatıyormuş.
Nerede abi?
Uy altımda. Tamam vurdum.
Ulan bir ön bir arka. <laughs>
Abi o nedir ya?
Taha abi.
Aa bizi germe.
Daha trollüyor bizi.
<laughs> Bizi germe abi.
Abi niye geriyim seni, ben adamı vurdum ya.
<laughs> Eee,
Ya bu ne diyor la? Adam var diyor, bizi çağırıyor, gidiyor küt diye bir tane vuruyor bir de.
Yok.
Allah. Ben öldüm abi.
Ah.
Aha. Bir troll daha.
Fall back to safe zone.
Adamın biri burada.
Nerede Can?
Marked a location.
Biri burada.
Oo biri de önünde.
Biri uçuyor. Bir yerlere.
Help!
Ha onu vurmadın mı? Ha yakını mı vurdun? Bir daha varmış.
Yakın var. Eve doğru gitsen abi gel.
Yok. Arka var arka. Ha. Önünde var daha çukurda.
Help!
Biliyorum o.
Ay yapma be.
Dayı acele etme.
Gelecek o daha. Dur.
Abi gel gel abi gel.
Help!
Ondan bahsettim.
Dayı uyandırmaya kaçsan.
Ay teksin.
Hiç uçmam bir şeyim olsa.
Tamam çok isim de bizim öldüğümüz yer var.
Ben kovalayabiliyor mu hayaletten onu da?
Adamına gidiyor dayı. Baygınla çıkacak. Tam benim burada baygını kendini kaldırdı, o da burada.
Tamam daim gitsin gitsin ancak kaldır bizi.
Kaldırmaya gideceğim ben. Arabam yok, bir şeyim yok daha.
Bir dakika var.
Uçmam yok. Yetişebileceğimiz bile mucize yani.
Mucize mi muamma mı da? Aha adam var arkamda sağımda. Sağımda adam var. Dayım almadın mı sesi?
Yok.
Tam camda değil mi?